Benim evim Ankara'da. Sana nikah yapacağım, Ankara'ya gideceğiz. Gider misin?
Gidiyor, iyi adam, iyi adam olur, gidiyor.
Gidersin. Ha, fark etmiyor. Diyor ki Albert, Türkiye'nin her yerinden bana eş adayları gelebilir, kabul ediyorum diyor.
Evet.
Peki Albert, nasıl bir insansın sen? Hani güzel yemek yapıyorsun, kocana iyi davranıyorsun ama duygusal mısın, romantik misin? Ne gibi özelliklerin var başka? Ne bekliyorsun?
Bilmiyorum ne sun.
Duygusal bir kadın mısın? Ağlar mısın, üzülür müsün? Erkekten sevgi bekler misin çok?
Evet, evet. Ben ha beni koca bekliyor. Ne zaman hemen saat bakıyor. Ne zaman geliyor, geç geldi, ne problem olur olmadı. Çok düşünür onun için.
Yüksek sesle konuş.
Evet, evet. Ama o kadar da ben dil bilmiyor canım.
Hepsini anlatamıyorum diyorsun. Peki soralım bakalım Pervin Vatansever'e ne diyecek senin için?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şunları söyleyebilirim. Biraz daha Manukyan'a göre...
Manuşkan.
Manuşak.
<laughs> Manuşkan, Manuşkan.
Manuşak'a göre kıyaslarsak o ne kadar dışa açıksa Albert da o kadar içine kapanık, sakin, böyle çok az öfkelenirsiniz diye tahmin ediyorum. Son derece hani sinirleri alınmış tabir ettiğimiz insanlar vardır. Onlar gibi Albert son derece uyumlu ve gelecek adayın hani su gibi insanlar vardır ya, karşısındaki insanın kalıbına göre şekil alan, Albert öyle ve çok sakin.
Ay ne olmuş biliyor musunuz bu arada? Bu arada Manuşkan'a telefon gelmiş, talip varmış. Gel Manuşkan buraya. Manuşak, Manuşak. <laughs> Telefonla sana şimdi koca konuşacak.
Aman.
Anladım, ben onun dilinden anlatıyorum. Telefonla koca konuşacak dedim.
Aman.
Buyurun efendim, kimsiniz?
Merhaba.
Merhaba, adınızı alalım.
Adım Rıza Bektaş.
Rıza Bey, buyurun, burada Manuşak, sorun.
Manuşak Hanım İstanbul'da kaç senedir kalıyor?
8 sene canım benim.
Peki sen kaç yaşındasınız?
65.
Çocuklar var mı?
Çok. 4 tane.
Ay, çocuklar varsa o kötü.
Herkes evlendi ama.
Peki niye biliyor musun? Ben çocuklarım misafir verdim komşulara. Benim de 3 taneler Almanya'dalar.
Onun da çocukları yanında yaşamıyorlar. Bitti, evlenmişler.
Yaşamıyorlar. Evet. Tek başına kalıyorum ki.
Peki bir şey daha söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Söyle.
Benim şu an mahkemedeyiz. Mahkemem bitmemiş.
Ne?
Efendim, hanımdan ayrılıyorum.
Ha.
Adapazarı'nda yaşıyorum. İstanbul'da da yerim var. İş yerlerim İstanbul'da şu an kirada.
Şunu söylemek zorundayım.
Madde durumum çok iyidir.
Şunu söylemek zorundayım. Sizi hemen sözünüzü balla kesiyorum. Ayrılmayan bir erkeğin mahkemesi bitmeden telefon bağlantısı asla yapmıyoruz. Size iyi günler diliyorum.
Ne diyor?
Manuşak, daha bitmemiş evliliği, mahkemedeymiş. Seni oraya alıyorum, anlatacağım daha sonra sana. Alıyorum oraya.
Ama.
Evet. Şimdi Albert, sen de gel yanıma. Sen de yanıma gel. Şimdi sen kriter söyle, nasıl erkek gelsin sana buradan?
Ben
Bir anlamadın dediğimi. Kaç boyunda olsun, kaç kiloda olsun, tipi nasıl olsun, parası nasıl olsun?
para mara yok. Normal insan olsun, çalışıyor, beraber yaşıyoruz.
Evet. Evet. Buraya dön. Evet.
Beraber yaşıyoruz.
Evet.
Sonra?
Sonra boyu ne olsun, kilosu ne olsun?
Ha, çok şişman yok, normal kilo, normal kilo.
Normal olsun.
Boylar normal olsun.
Boyu normal olsun. Evi olsun mu?
Hep
Evi olsun mu adamın evi?
olur ama evet, yok.
Evi olacak. Kira olmasın yani. Evi olsun.
Ben normal, ben kendine ev var, ben memleket var.
Sende de var memleketinde. Onun da bir evi olsun diyorsun.
Evet, evet.
Çocuğu olsun mu yanında?
Problem yok. Ben bakacağım.
Problem yok. Sen bakacaksın. Çok güzel.
Evet.
Peki. Seni alkışlarla arkadaşının yanına yolluyorum. Evet efendim, şimdi sırada benim Mehmet amcam var. Biliyorsunuz Muzaffer teyzemle buradan evlenmek üzere gitmişlerdi. Ama bakalım ne oldu, bir gelsin anlatsın. Tek başına geldi Mehmet amcam. Alkışlarınız Mehmet amcama. Mehmet amca gel buraya. Şimdi Mehmet amcamın bir veterisi var, hatırlayalım bakalım neler olmuştu o gün.
Muzaffer Hanım programımıza uzun süredir katılmıyordu. Programımıza katıldığı gün talibi Mehmet Bey'le karşı karşıya gelen Muzaffer Hanım, Mehmet Bey'le konuşarak onu daha yakından tanımaya çalıştı.
Paravan açılsın çünkü biz genciz ya. Şimdi o zaman dayanamıyor. Görmek istiyorum.
Muzaffer Hanım 7 çocuğu olan Mehmet Bey'e özellikle çocuklarıyla ilgili sorular sormuştu.
Ne oldu bak,
Mehmet Bey'in evlendikten sonra önce her şeyi karıma sorarım demesi Muzaffer Hanım'ı rahatlatmış, çift sohbet odasına gitme kararı almıştı.
Evime hiç kimse karışamaz. Tapusu benim elimde. Ama 4 tane de yavrum var. Birisi duruyor. 7 yavrum var, 4 evim var. Şimdi 4'ü de gelse deseler ki, şimdi ama, baba biz bu evde oturacağız. Hayır oturma demem. Ama evlendiğim zaman eşime sormadan bir çocuğumu da yanıma koymam.
Bakalım Muzaffer Hanım ve Mehmet Bey'in son kararları ne?
Efendim biz biliyorsunuz çok yaşlı zaten Muzaffer teyzemiz. Rahatsızmış, gelemedi, devamlı aradık. Mehmet amcamı da yaşından dolayı dışarıda bekletmedim, locadan aldım. Hoş geldin Mehmet amca.
Hoş bulduk Hülya Hanım.
Ne oldu Muzaffer teyzemle? Buradan gittiniz.
Muzaffer teyzeye saygı duyarım. Kendisi iyi bir hanım. Fakat fikirlerimiz kesinlikle birbirine muhatap olmadı. Kendisinden saygıyla, sevgiyle başka taliplerime beklerim ben. Başka bir şey demiyorum yani.
Ne oldu ama ne oldu buradan gittiniz?
Şimdi buradan gittik. Yaş itibariyle tabii biz artık son zamanlara yaklaşmışık. Fikirlerimiz hiç birbirine uymadı. Bir yanlışlık yapmadık yani.
Peki bana benim ekibim dedi ki Hülya Hanım buradan anlaşmışlar, çıkmışlar. Sonra da onların bilgisi dahilinde siz beraber Bilecik'e kadar gitmişsiniz.
Evet.
Bilecik'te ne oldu? Oraya kadar giderken her şey yolundaydı.
Şimdi Bilecik'te vardığımızda evimize ben burada kendisine açıklamıştım. Benim 4 tane da evim var dedim. Tabii bunlar temin arkadaşlar hatırladılar. Bir beyefendi buraya geldi. 2+1 benim.
Evet.
4 tanesi de 2+1. Evlatlarımı ona göre yaptırdım. Fakat çocuklarım benden ayrıldığı zamanlar bunları değiştirmenin imkanı yok.
Tamam, güzel.
Plan o şeyde. Kendisi eve girdik. Zaten akşam üzereydi.
Hı hı.
Yemek faslı geldi. O yemek faslında birbirimizin istediklerini tamamladık.
Evet.
Yemeğimizi yedik. Ben zaten sobasını yakmıştım. Benim evim sobalı, kaloriferli değil.
Evet.
Bu bir gerçek.
Evet.
Dedi ki Mehmet Efendi senin kaloriferin yok mu dedi. Hanımefendi kaloriferim yok.
Söylemiştim burada yok olduğunu, ben hatırlıyorum.
Tabii yok olduğunu niçin yalan söyleyeceğim? Şimdi gitseniz gene yok, gene yok.
Evet. Evet.
O zaman dedi ben yaşlıyım. Bu kaloriferli ev olmadığı müddetçe ben sobadan zehirlenirim diye korkuyorum.
Ben olumsuz cevap veriyorum dedi. Ben de kendini saygıyla karşıladım. Hiçbir aramızda böyle fikir ayrılığı yok.
Ama Muzaffer teyze burada sana sordu. Çok iyi hatırlıyorum, VTR'de de vardır o. Geçmiş programımızda. Sen özellikle sordu kaloriferli milli diye. Siz hayır dediniz. Ona rağmen niye gitti Bilecik'e?
Şimdi o yaşlılık halleri var. Bunları hoş karşılamamız lazım bizim. Ben kendisine saygı duyuyorum.
Sen daha mı dinçsin ondan Mehmet amca?
Hayır, ben ondan dinç değilim yani nispeten. Dinç değilim fakat daha hafızam biraz daha yerinde yani.
Peki etkilendin mi sen Muzaffer teyzeden fizik olarak, aşk olarak, insan olarak, yaş olarak, baş olarak, eş olarak?
Şimdi kişilerin yaşantıları, fizikleri Allah vergisidir. Bunu ayıplamak bana yakışan bir konu değildir.
Evet.
Kendi fiziği kendine göre, benim fiziğim bana göre öyle bir uyumsuzluk yaşamadık, konuşmadık da. Yalnız fikirlerimiz kesinlikle birbirine uygun değil. Onun için kendisine saygı duyarım. Ben başka taliplerime yoluma devam etmek isterim.
Peki başka tarif demişken hemen üstüne bastın. Ben anladım ki Muzaffer teyze defterini kapatmışsın ama ben burada biraz önce konuşurken konuğumla Filiz'e, yapımcımıza göz kaş ediyordum. Neyin göz kaşıydı o? İşaretler vardı.
Şimdi o işaretleri söyleyeyim. Bu stüdyoda evlenmeye gelen konuklarımız arasında bir bayan benim nazar dikkatimi celbetti.
Aa, şu anda burada mı?
Şu anda burada.
Benim adaylarımın arasında.
Evet.
Kim olabilir ya? Kim ki?
Buraya gelen yabancı uyruklu bir bayan. Beyaz saçlı, o siyah saçlının yanında oturan bir bayan.
Aha. Neydi? Manuşak. Manuşka. Manuşka dur çağıralım. Manuşka gel bakayım, gel gel, Allah cezanı vermesin. Aa, ne oldun gelir gelmez telefonlar, talipler.
Söyle, kim o?
Otur burada, burada. Mehmet Bey beğenmiş seni, Mehmet amca.
Hoş geldiniz.
Otur.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Beğenmiş seni, konuş.
Aman.
Ne aman?
<laughs> Sus ulan ya. Sus bakayım ne olur ya.
Sor sor sor, ne olmuş? Konuşun.
Ne canım benim, söyle.
Ne sorarsan sor. Soracaklarını sor.
Ben söyleyeceğim.
Evet, sen soracaksın, ben söyleyeceğim.
Ha?
Evet.
Sen bana anlıyorsun. <laughs>
Anladığım kadarıyla yardımcı olurum.
Aa,
Bu bizim için problem değil.
sen kaç yaşında mısın?
78 yaşındayım.
Oo, 78.
Nerede yaşıyorsun?
Bilecik'te yaşıyorum.
O nerede?
Bilecik Eskişehir Bursa arasında.
Bursa?
Bursa ile Eskişehir'in arasında.
Ha.
Bursa'ya yakın.
Ha, evin ne var? Ne yok?
Evim var.
Her şey var.
Emekli maaşım var.
Evet.
Bir de böyle sıhhatli bir canım var.
Bir canım var. <laughs> Canımı sağ olsun canım benim, bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim.
Ya. Sen söyle bakayım, çocuklar var mı?
Soracaklarını sor. 7 tane evladım var. Hiçbirisi yanında değil. Hepsi 7 tane.
7 tane. Evet.
Yanında değiller. Hep ayrılar.
Aha.
Ben tek yaşıyorum.
Aha. Bakmıyor sana hiç kimse.
Şimdi evlatlarım bakmasına daha benim ihtiyacım yok. Ben daha kendi kendime bakıyorum.
Sen kendine bakıyorsun hala.
Tabii.
Şimdi bana bakmak istiyorsun. <laughs>
İcap ederse sana da bakacağım.
Ha?
Ama icap etmezse o senin fikri görüşlerin.
Sonra çocuk mocuk torun morun çok var.
Efendim?
Torun, torun, torun.
Torunlar 26 tane.
Aman 26 tane. <laughs> 12 tane bana var. 12 tane torun.
Allah bağışlasın.
Seninle kendine bağışla. Sonra bilmiyorum ne söyleyeceğim, ben bilmiyorum.
Şimdi sen İstanbul dışına gitmek ister misin? İstanbul dışına çıkar mısın?
Biliyorsunuz İstanbul'un içinde olsaydın daha iyi olacak. Çünkü ben 8 sene ben biliyorum öyle artık. Anlaştım orada. Çoktan yerler çalıştım ben. Çoktan tanıştıklar var. Benim ablayı kızı burada yaşıyor.
Evet.
Yani Şişhane nerede? Orada var Şişhane.
Anlıyorum. Evet.
Orada.
Evet.
Evet. İşte yakın adam var. O biraz iyi olacak benim için. Çünkü ben yalnızım şurada. Hiçbir şey, kimse yok benim yanımda. Ben tek başınayım şimdi burada. Hem de Ermenistan gitmek istemiyorum abican. Hiç istemiyorum.
Peki. O zaman sana teşekkürlerimi sunarım.
Ha. Benim
Yok, onu demiyor sen. Duymadın. Ermenistan'a